yiyecek ve çikolata arasında bir yarışma sizi bekliyor. İnan bana bu unutulmaz olacak ve tabii ki çok lezzetli. Bu kalın ve neşeniz bol olacak. Sanırım sonunda sonsuz çikolataya sahibim. Onu sonsuza kadar yiyebiliriz. Vay canına bu sıvıya bir tüp olan sıvı eklemeli. Hayır her şeyi mahvedeceksin hiçbir şeyi mahvetmeyeceğim. <laughs> Baksana. çikolata da artık bir sorun var. Hadi kim diyor. Vay canına. Çikolata bir patlama yaşadık. Bu arada yüzün artık çikolata içinde. <laughs> Seninki de öyle. Garip bir şekilde ayrılın bile çikolatalı gibi kahverengi oldu. Bak bu çikolata. işte. Bu arada çok lezzetli. Gerçekten de boğulamaz. Ver deneyim. Kesinlikle çikolata bombası. Vay <laughs> canına bak bu gerçek altın. <laughs> ben de aynısı. Dilini <laughs> hangimizinki çikolatalı? <laughs> Kurcan çok lezzetli kokuyor. Umarım ben de. Peki <laughs> Aynen çikolata <Gülüyor> bende. <Gülüyor> Hiçbir altına ihtiyacım yok. Bari ki benim çikolatam var. Bunu kontrol edeyim. Nasıl peki hiç çikolata Ben de mi? Hayır bak bütün dişlerim kırıldı. Şimdi nasıl yaşayacağım? Evet ne yaptın sen? Ama endişelenme. bir adam var. Kimse bilmiyor ama ben aslında diş hekimiyim. o şimdi seni tedavi edeceğim. Dişlerine ihtiyacım yok. Daha iyi bir fikrim var. Altını buraya ver. Vay canına çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sonuçta ben doktorum. Yüzlerimiz kapalıken kapakları açıyorum. Çok daha eğlenceli. Alex ne kadar saf ya. Hayır kesinlikle acı bebeğim diyeceğim. Ama Alex seni seni yer. Bırakın o biberle ilgilensin. Alex aç o zamanı. Vay çikolatalı biberim var. Oh, hayır bendeki gerçek biber. Muhtemelen <laughs> o <laughs> çok acı. Ama bunu seninle öğrenmen gerekiyor. Bu arada tatlı biberleri tenebiledim. <laughs> Bende sırf çikolatalı biber var. <laughs> Görünüşe göre şimdi biberimi tatmam gerekiyor. Garip. Hiç de acı değil. Bak. İçinde çikolata var. Demek çikolatam olduğuna göre sende <laughs> ne var Barbie? Ne var? Bu acı mı? <laughs> Yardım sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Okey. Gerçi suyun seni kurtaracağını düşünüyorum. Çok sıcak. Daha da kötü oldu. O zaman bekle hemen dayanacağım. <laughs> Sen düşmüşsün ben kendimi hallederim. Şu püskürtücü bana yardımcı oldu. İşte senin için özel olarak su getirdim. Gözlerini kapat. Hayır. Senin sütün olmadan da her şeyi söndürmüştür. <laughs> Vay be. Perfect. Harika. Basabilirim of. ve sakinleşebilirim. Aynen. Ben de popitlere bayılırım. Ama ikimiz de basabilmemiz sana garip gelmiyor mu? Bunlardan biri çikolatalı olmalı. Ama benim için ısırmak imkansız. Bak. Üzerinde bir işaret var. Soru işareti. Bende de bir numaralardan birinde var. Hadi basalım. İşte de başka Şimdi sadece bir lastik oyuncağım değil. Aynı zamanda bir çikolatalı falan da var. Bu arada içinde de bir litre çikolata var. Çikolata çok lezzetli. Açıkça sütlü. Bu da benim en sevdiğim çikolatayı ve popeti nasıl birleştireceğime dair bir fikrim var. Popet içine çikolata dökebilirim ve çikolata sıra dışı bir şekli sahip olacak. Bunun için sade bir buzdolabına ihtiyacımız olacak. İşte hazır. Şimdi havalı bir çok lezzetli bir çikolatalı popetim var. En azından bir kere denememe izin ver. Lolliler. <laughs> Sensiz de onunla başa çıkabilirim. Sen de ne kadar lezzetli olduğuna bak. Ve kıskan. Aç gözler. Yani daha böyle oturuyorum. Bende de kola var. Ayrıca popete dökebilirim. Ve lezzetli bir şeyler olabilirim. Önemli olan popüri buzdolabına koymayı unutmamak. Normal bir konu ile ne olacak ki? Şimdi öğreneceksin. Ay acıtıyor. ne yaptın? İstemeden oldu. Sana diyacerem vardı ve lezzetli kolu lollipopumu tatmak istedim. Ee, çok lezzetli. Ben de deneyeceğim. Tabii. Ben aç özlü değilim. Ayrıca bu şeker çok yapışkan. Onu yerine çikolatanı yemeği tercih ederim. Tamam. Bensiz de yine lollipop'tan kopamazsın. Açıkça yardıma ihtiyacım var. Bence eğlenceliydi. Aynen. <laughs> of ya. Bir patlı şey yetmiyordu. O da oldu. Ah. Benim de kaktüsüm var. <laughs> Muhtemelen çok dikenli. Ay gerçekten çok dikenli. Öyle mi? O zaman kaktüsümü kontrol et. Dikkatlice etmem gerekiyor. Tabii sadece iğnenin tadına bakabilirim. Ne kadar lezzetli. Bu bir iğne değil. Çok lezzetli bir kurabiye. Ya bu da değil. Sonuncu benim. Kaldı için kaldı şimdi kaldı. Ama umarım kendisi yeterince lezzetlidir. Sadece inanılmaz. olmaz. ver iki de öyle. <laughs> Az konuş fazla ye. Benim kompüsüm gerçek. O yüzden yemek o kadar da kolay değil. Yine de harika bir fikrim var. İğnelerini yemeğe engellememesi için, onları kıyas etmem gerekiyor. Dikkatli olsun çöpler doğrudan bana uçuyor. Üzgünüm fark etmedim. Şimdi önümde kâr bir kaptüs kaldı. Ama oradan en netlikli suyu alabilirsem, neden onu bu şekilde ısırıyorum ki? Hmm. Ay, bu korkunç. Deneyip istiyorum ver bana. Ya al hepsini iç. <gülüyor> Ay, <gülüyor> <herkese> <gülüyor> Sana bunun çok iğrenç olduğunu söylemiştim. Şimdiye kadar içtiğim en kötü meyve suyu. Yaşasın yeni iPhone. Sen de gerçek olduğuna göre bende çikolatalı var demek. Evet kesinlikle yüzde yüz çikolatadan yapılmış. Bu, bu dünyanın ilk bükülebilir iPhone'u. Ayrıca yenilebilir. Ve çok lezzetli çikolatalı iPhone'un harika olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç de i̇şte bile harika önünde herhangi bir lezzet şeyin ortaya okay. çıkması sağlanabilmen. İşte bu her şeyi babamda olacak. <laughs> ben de deneyebilir miyim? <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Bu <laughs> mi şekerler kendim yok <laughs> istiyorum. Aslan. Ay ama böceğini hiç yemek istemiyorum. <laughs> evet tamam. al şunu. Ay kapısın için her şey hazırım. Teşekkürler. Ah, hamam böceği. Kurtarın. Ay, iğrenç. Bu gerçekten iğrenç bir hamam böceği. Ve şimdi Alex'in kafasında. Ne? Hayır. Beni yemene izin vermeyeceğim. Defol. <laughs> Onunla başa çıktık. Evet. Ve ödül olarak bir sürü farklı lezzetlerim var. <laughs> Vay canına Barbie. Bak bu gerçek bir kamera. Dinle beni bir kutlasana. Kendime güzel bir fotoğraf istiyorum. Hadi. <laughs> Çok hemen <güzel> oldu. Hmm. <laughs> şimdi okay. benim çeker misin? Ben de harika bir fotoğraf istiyorum. Evet kolay. Oh, baby. İşe yaradı. Çok güzel. Hatta komik olduğunu bile söyleyebilirim. <laughs> komik mi? Göster. What? Ne kadar çok güzel bir kutu yaptın. Vajında. Wow. Üzülmenin zamanı değil. Burada çikolatadan kareler var. Ne kadar lezzetli olduğunu merak ediyorum. Bunu gördün mü? Gözlüklerin çikolataya oldu. Bunu sadece görmedim. O gözlükleri yiyeceğim. Sanırım bana bir parça bile bırakmayacaksın. Ama garip bir şey yok. O zaman ayakkabılarımı çikolataya dönüştüreceğim. Harika bir fikir. Huu. Bacımın ağzı. Şimdi eski spor ayakkabının lezzetli bir çikolata haline geldi. Çok havalı. Ben bu sırık olabilir miyim? Lütfen. Yalvarıyorum. Sana bunun için kamerayı vereceğim. Hayır yapamazsın. O zaman kamerayı kendim alacağım. Bunu cesareti ne Ay Ne oldu? görünüşe göre konuşkan var artık bana tek yapmayacak. Onu bile yiyebilirim ve hiçbir şey bana olmayacak. Bu çok havalı ve lezzetli. <laughs> İlk önce ben döndüreceğim. <laughs> Harika bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebileceğiniz bir şey. Şimdi döndürme sırası sende. Başın dönüyor galiba. Orada ne düştü? Hayır. <laughs> Benim suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım. Evet biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli. Awesome. Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tebiye bir kek inşa edeceğim. Bingo. Dondurmam tam da kovada. Wow. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. <laughs> Örneğin dondurma toplarının yardımıyla. Vay awesome. wow. wow. wow be ne kadar uzun ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Bu harika. Düşündüğüm gibi çok lezzetli. Geyit evet, belki sen de denemek istersin. Tabii istiyorum. İster misin? Ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. <laughs> Ağzım yanıyor korkunç. Bir daha ağzımdan bir sırık almayacağım. Bu gerçek bir işkence. <laughs> Öyle mi? O zaman ceza çarkında başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek mi? Bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. <laughs> ne yapıyorsun dur? Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. Ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. Of of sanırım uçtum. Nereye? Pastayı kim bitirecek? Dönüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalı iken yapacağım. <laughs> bu da mı böyle? Mayonez ve turşu mu? Şu yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Bu hiç adil değil. Tekrar oynamalıyız. Her şey çok dürüst. Eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki çikolatam nerede? Awesome. Nutella'ya ve böyle ne ayrılırım? Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış. Ama Nutella süper resmen. Bunu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor. Awesome. Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı mı doldurmamız gerekiyor. <laughs> Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur. Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rolo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim. Uh -oh. Şimdi yüzüm uh -oh. tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir yerlerde lezzetli bir şey deneyeceğim. Aptal mayonez hala tükürülüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece <laughs> iğrenç görünüyor. Bingo. Aslında bir şeyler yanlış. Belki de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. Bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yapmak gerekiyor. <laughs> Bu ne? Bu nereden geldi? Mayonez mi? Hey, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. Kafamızı neden kolumu alıyordun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin yardım et. Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öyle istiyorum. En azından denememe izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Senin mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır benim çikolatalı mücizem bana yeter. Ne kadar lezzetli. Millet herkese böyle bir pasta denememizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Berbat bir pastam var. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. What? Of ya sadece küçük mumlar. Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok göreceğim. Ama okay. benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemekle kalmaz. Aynı zamanda odan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. E, sadece bıyık değil. sakalda. Şimdi ben korsanım. Yeni de pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli. Lezzetli mi? Bunu nasıl cüret edersin? Tüm pamuğumu geri ver. Ona dokunmana izin vermedim. Hey! Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetre pamuk yünü benim için çok önemli ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz. Tofşanlar ve hatta bir ördek bile. <laughs> lezzetli bir büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli, düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabi harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor. itiraf etmeliyim. Haklısın. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alar senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ıslanacağız. Ben ne yaptım? Hiçbir şey görmüyorum. Aptal su. Son tamam, bunlar hepsi senin yüzünden. Hadi. En azından pasta'nın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Ne de hala inanılmaz derecede lezzetli. <laughs> Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mama hissediyorum ama pasta harika harika. Sevindim. Yorumlarda bugünkü pastalardan hangisini denemek istediğini yaz ve Hakanam kanalımıza abone ol. Güle güle.